Montella.
Niye?
Helal olsun.
<laughs> Helal olsun.
Helal olsun. Buradan Montella'yı tebrik ediyorum. Ben Türk milli takımı Atatürkçü mü Atatürkçü? Spor sever mi sever? Futbol uğruna bütün deplasmanlara gider mi gider? Memlekette ilk önce Karadeniz'de olup da memlekette balıktan etten ilk önce gelen şey futbol olan bir şehirde, ev sahipliğini yapan bir şehirde Samsun Spor Kulübü'nün mabedinde oynarken eğer ki bana kalkıp burada kendinin %10'u olmayan, %10 yerleşimi olmayan bir ülkeye benim bugün milli takımımla maç yaparken en iyi oyuncu Abdülkerim Bardakçı diyorsam Montella sen de bu işte bir numarasın. Rezilsin.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Barış Alper, Arda Güler, Montella, Kenan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu, inanılmazsınız. Ne, öyle mi bir yayın bekliyordunuz?
Çok beklersiniz.
Karadağ kim ya? Ulan Montenegro'da yaşayanların yarısı Türk.